Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kardeşlerim'den yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, yeni bölümden olan karelerle karşınızdayız. Biraz sonra yeni bölüm özetini de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Herkes bu dizini severek ve beğenerek izliyor. Büyük ilgiyle beklenen dizi yepyeni bölümleriyle ekranlarda olmaya devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.